Büyükelçisi Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun Suriye'de kaybolan Türk gazeteciler konusunda İranlı mevkidaşı Ali Ekber Salihi'yi aradığını açıkladı.
Ve uluslararası camiayı bu noktada tabii uyarıyoruz. Başta İran olmak üzere. Bu noktada hassas olmalarını ve bu işi kendilerinin bizzat takip etmelerini kendilerinden istedik, istiyoruz.
Filipinler'den çekilirken de aslında Müslümanların olan Mindanao topraklarını Filipinler yönetimine bırakmış.
Suriye'de kaybolan iki Türk gazeteci için Tahran yönetimi de devrede. Devlet Bakanı Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ, gazetecilerin kaçırıldığını, bunun Suriye yönetiminin bilgisi olmadan mümkün olamayacağını söyledi.
Aydınlatılması, arkasındaki kişilerin ortaya çıkarılması konusundaki hassasiyetini dile getirdik.
Bir önemli açıklamada İran'ın Ankara Büyükelçisi Bahman Hüseyinpur'dan geldi. Suriye'deki iki Türk gazetecinin serbest kalması için Davutoğlu'nun İran Dışişleri Bakanı Ali Ekber Salihi'yi telefonla aradığını açıkladı.
Müzakereler konusunda Türkiye geçmişte İran'la çok yakın temas halinde oldu.
This was due to the interference
Büyükelçi İran bu konuda gerekli yardımı yapacaktır dedi.
of
Hüseyinpur, Türk gazetecilerin bir an önce ülkelerine geri dönmelerini umut ettiğini söyledi.
Şu anda da yanımda bir yetim var. Ceymen
Suriye'de bulunan Türk gazeteciler Adem Özköse ve Hamit Coşkun'dan yaklaşık bir haftadan beri haber alınamıyordu.
istihbarat binasında keserek ailesine teslim ettiler Hamza El Hati'yi.
İdlib'in Binniş kasabası yakınlarında bulunan El Fua köyünde Şebbiha'ya bağlı milislerin Türk gazetecileri Suriye istihbaratına teslim ettiği öne sürüldü.
Ve tecavüze uğrayan